Bana soykırımı öğretin. Peki onlar bunu nasıl planladılar? Nasıl şeytanlar İslam'ın önünü kesmek, bilinirliğini lekelemek, hakkında olumsuz önyargılar oluşturmak istediler de olay nereye gidiyor? Onların planı ne? Cenab-ı Hakk'ın planı ne? Bunları da siz ve ben gözlerimizle müşahede ediyoruz. Onlar dediler ki biz bunların canını yakarsak dayanamazlar. Bunlar da rehinelerimizi sabah akşam kameraların önünde tek tek bıçaklarlar, keserler, doğrarlar. Çünkü kendi evlatları fosfor yanıklarıyla gözlerinin önünde ölürken dayanamazlar. Diğer İslam ülkeleri dayanamaz gelir, onlar da her türlü korkunç şey yaparlar. İstediğimiz gibi dünya kıyamete doğru giden sürece sürüklenir. Müminler öyle yapmadılar. Allah'ın planı başka türlü işledi. Hiç hesaplamadıkları şeyler oldu. Kendi canları yandığı, yürekleri parçalandığı halde ellerindeki esirlere iyi davrandılar. Onları teslim ederken onların vicdanlarını bile, kalplerini bile kazanmayı başardılar. Dünyaya verdikleri fotoğrafta bu Müslümanlar bu kadar yamyam, bu kadar cani dedirtmeyi umarken tam tersi bir manzara ortaya çıktı. Çılgına döndüler. Adam diyor ki yani bunları katletse ben rahatlayacağım. Buradaki aileler tamam çocuklarımız katledildi diyecekler, yakamdan düşecekler. Öldürmüyor. Elinde güzelcene bakıyor. Teslim ederken de insan muamelesi yapıyor. Üzerinde en küçük bir çizik yok. Kendisi esiri teslim ederken ya kolu yok, ya eli yok, ya gözü oyulmuş, ya iç organları çürümüş halde teslim ediyor. En istemediği fotoğraf dünyaya yansıyor. İslam'ın önü kesilecekken insanlar bu İslam nasıl bir dünya? Bu insanlar nasıl düzgün davranabilmeyi başarıyorlar? Hangi inanç insanı bu öfkeyi kontrol edebilmeyi, yönetebilmeyi öğretir? Hangi inanç bu acıyı, evlat acısını, yavrularını kendi elleriyle gömüyor ve sonra dönüp yaratıcısına hamd ediyor. Yakın bir zamanda ben de gelmeyi dilerim diyor. En büyük sonuca mazhar oldu diye, şehadet diye bir şeyden söz ediyor. Bu nasıl bir anlayış? Ben bunu öğrenmek istiyorum diyor, açıyor, okuyor. İşler tam tersine döndü. Şeytanların bekledikleri neydi? Şu ana kadar ortaya çıkan sonuç ne?